Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 4'ün 4. bölümündeyiz. En son bu gerizekalı vanası var ya, orada kalmıştık. Şu vanayı da sileceğim artık ya. Yeter. Oğlum gaz kaçıran boru yok arkadaşlar. Gaz kaçıran boru. Oha, gaz kaçıran boru yok. Arkadaşlar gaz kaçıran boru yok. Bir şey anlayamadım. Nerede bu? Gaz kaçıran boru. Tamam. Öldürek ya. Basıyoruz, hadi bakalım. Dumanları takip edeceğim de. Gaz kaçıran boru nerede arkadaş? Arkadaş, koydum koydum. Ama öldü. İnşallah oradan başlamaz değil mi? Hay ananı koyacağım ya. Tamam anladık ama anladık mı anladık. Nerede o? Buldum. Ben daha ne yapabilirim? Hızlı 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 koş.
Lan ne yapacağım? Taktım. Ne yapacağım şimdi? Ya siktir gidelim baştan başla. Arkadaşlar zil çaldı da siz ona odaklanmayın. Lan niye koşamıyorum? Arkadaşlar zil çaldı, siz ona odaklanmayın. Bunu alıyoruz ve geçiyoruz. Git arkadaşlar, git git. Böyle gidiyoruz ardından, tamam mı? Sonra böyle gideceğiz. Bulduk mu? Basıyoruz. Tamam taktık da oğlum. Ah! Lan ne oluyor? Burası niye kilitli? Ha. Tam gitti o. Gitti. Şimdi iki şifre aynı mıydı? Aa, yine mi şifre deneyeceğiz Allah'ım? 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6 yok ya. Bu şifreyi de mi ben çözeceğim yine, yeter ya. Şifreyi mi ben çözeceğim? Ya yeter arkadaşlar, çıldırmalık vallahi. Ben bu şifreyi çözmek istemiyorum artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah, yardım olacağım bir şey yok. Burada nasıl yardım olayım ben ya? 2, 3, 4, 6. 3, 4, 6 değil mi ya? 2, 3, 4, 6. Olması lazım. 2, 3, 4, 6. Yok ya, ne yapacağız? Burayı nasıl bir yerden bulabiliriz ki?
Cage. Check the cage. Cage. A, B, C. A, C. Neden ya? Allah'ım yarabbim, ben iki kere niye şifre çözüyorum ya? Ya Rabbim ya. Bak burada 2, 3, 4, 6. 2, 3, 4, 6. Gözümü kapatacağım. Nasıl ya? Dur be. Bam. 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 Şifre ne ya? Arkadaşlar sizce şifre ne olabilir ya? Bak ben şifrenin ne olduğunu anlayamadım valla. Arkadaşlar bak buradaki tablodan yardım alacağız. O belli zaten. Ama bu tabloda ne yapabiliriz ki? E, C, G, A. 2, 3. A bak. 2, 3. 2 tane 4. 2, 3. 2 tane 4. 2 tane 3. Nasıl yapacağız Rabbim ya, yeter. Yeter. Yeter sizi, yeter. Nasıl yapılıyor bu da ya? Bekleyin arkadaşlar. Oğlum bu eli niye yamuk oluk? Şimdi mi fark ettim diyeceksiniz, evet. Dun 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 dun. Oo. Neyse arkadaşlar. Bu tablodan nasıl yardım alabiliriz arkadaşlar? Bak iki tane 3 koyarsak 3 tane 2 koyalım. 2, Bir tane de 4. Siz bu şifreyi nasıl bulmamızı zannediyorsunuz? Bu şifreyi nasıl bulacağız? Bu şifreyi nasıl bulacağız? Buradan geçemiyor. Geçemiyorsak ne yapabiliriz birader? Hiçbir şey anlayamadım. 6, 4, 3, 2. Poppy Playtime. Poppy Playtime. Makineye basarım bak. Ben şifre aramaktan bıktım. Siz şifre oyunu mu yaptınız ya? Ne şifreymiş birader ya? Allah Allah. Ne şifreymiş? Buraya kıralım. Ya rastgele alsaydık ne oluyor ki? Al al. Neyse bak bu tablodan niye yardım ediyoruz? Burada bir tane tablo vardı. O nereye gitti tavuk ya? Allah'ım yarabbim ya. Yeter. Yakarım lan buraları. Ya ne olabilir ki ya? Arkadaşlar bakın. A, B, E, C, K. Bakın şu şifreyi bulmak istiyorum Allah'ım. Durduramıyorum ama bir türlü. Bir şeye bakıyorum arkadaşlar, bir bekleyin.
Ya oğlum bak. 2 saattir şifre istiyorsun. Ben şu şifreyi sana nereden bulayım ya? Şifreyi istemedi oyunlardan bıktım ya. Neyse arkadaşlar, son videoda görüşmek üzere. Diğer video uzun olabilir. Bay bay.